Otoparkıyla bir başlıyorsunuz. Otoparkın hemen üzerinde aynı anda yaklaşık 450-500 civarında öğrencinin rahatlıkla çalışabileceği bir kütüphane. Diyelim ki kütüphaneye geldi, biraz beklemesi gerekiyor veya biraz yoruldu, dinlenmesi gerekiyor. Hemen üst kata çıkıp kitap kafenin olduğu, dinlenebileceği bir kafesi, çayı, kahvesi, keki bedava. Orada dinlenebiliyor. Hemen kitap kafenin yanında eğer çocuklarla beraber geldiyse çocuklar için eğlence mekanının olduğu çocuk kütüphanesi olarak adlandırdığımız ama sadece kütüphane değil, diğer etkinliklerin de orada olduğu bir alan. Hemen burada karşı tarafta gençlerle ilgili gelecek merkezinin olduğu, e-spor merkezinin olduğu, Green Max odasının olduğu, stüdyoların olduğu bir alan. Üst katta iki katında ayrı ayrı fitness salonunun olduğu, bir üst katında basketbol, voleybol sahasının olduğu, en alt katta da bir yarı olimpik yüzme havuzumuz var. En son katta da bowling salonunun olduğu bir tesis. Hakikaten güzel konsept tip bir proje. Dolayısıyla işte o toplu açılış esnasındaki açılışlarından bir tanesiydi bu. Özel bir açılış yapamadık buraya, toplu açılış yaptığımız için. Özellikle burada sizleri ağırlamak istedik ki siz de burayı bir tesisi bir görün diye. Tekrar hayırlı olsun Pendik'imize. Şu anda hakikaten çok yoğun bir şekilde ben geçen akşamleyin bir uğradım buraya. Baktım yani yaşlısından gencine birçok vatandaşımız o saatte bile buraya giriş yapıyorlardı. İşte birileri yüzmeye gelmiş, birileri fitness'a gelmiş, birileri kütüphaneye gelmiş şeklinde. Hakikaten güzel bir proje oldu. Hayırlı olsun Pendik'imize, İstanbul'umuza. Hayırlı olsun inşallah. Bizler de biliyorsunuz artık yavaş yavaş dönemin sonuna geliniyor. Yeni bir dönemin başlangıcına inşallah yürümeye başladık. Bu noktada kendimizi de çek etme adına bir değerlendirme yaptık. En son belediye meclisi görüşmelerinde bütçemizi görüştük, tartıştık. 2024, 2025 ve 2026 bütçelerini genel değerlendirmesini yaptık. Oradaki bütçemizi meclis üyelerimize sunmuş olduk. 2024 senesindeki bütçemizin 4.8 milyar civarında bir bütçe planlamaya düşündük. Dolayısıyla yine yatırım ağırlıklı, sosyal belediyecilik anlamında bütçesinden fazla pay ayıran bir belediye olma konumuzu inşallah önümüzdeki dönemlerde de sürdürmeyi hedefliyoruz. Biz tabii seçime hazırlanırken, aday gösterildikten sonra seçime hazırlanırken Yapacağımız projelerimizi planlamıştık. Yani kaç tane proje yapacağız, ne proje yapacağız? Onların hepsini planlamıştık. Şu an geldiğimiz nokta itibariyle, geldiğimiz tarih itibariyle bu söylemiş olduğumuz projelerin %96'sını, %95'ini gerçekleştirmiş durumdayız. Tabii bu sadece hesaplamayı o vaatte bulunduğumuz projeler bazında söylüyorum. %95-96'sını gerçekleştirdik. 3-4 tane projemiz var gerçekleştiremediğimiz. Onlar da mülkiyetle ilgili sorunlardan dolayı ve tapuyla ilgili sorunlardan dolayı, bir de daha henüz sorunu çözülmemiş, bizden kaynaklı olmayan birkaç noktadan dolayı o projelerimizi gerçekleştiremedik. Bunlardan bir tanesini söyleyeyim mesela. İşte Marina'daki seyir terası projemiz vardı. Oradaki düşüncemiz şuydu. Marina biliyorsunuz hakikaten bizim için değer, önemli değer olan bir projemiz. Biraz bakıma ihtiyacı vardı. Biz orada ciddi bir yatırım yapılması gerektiğini marina sahipleriyle görüştüğümüzde onlar mutabık kalmıştık ama daha sonra süreçte özellikle pandemi ve dünya ekonomik krizinden dolayı o çok ciddi bir yatırım yapamayacaklarıyla ilgili bir durum ortaya çıkınca o projemizi mecburen geciktirmek zorunda kaldık. Bunun yanında birkaç tane de proje var. Yine mülkiyetle ilgili sorunu çözemediğimiz için bitiremediğimiz konularımız var. Ama bunun yanında %95-96 vermiş olduğumuz sözleri tutmuş olmamızın yanında biz şu ana kadar toplamda beyannamemizde olmayan, daha sonradan gündeme getirdiğimiz ve bitirdiğimiz 358 projenin tamamını bitirdik. Yani şu ana kadar 358 projeyi biz düşüncemizi, projemizi, yatırımımızı gerçekleştirmiş durumdayız. Tabii bunu da az önce sohbet esnasında yine konuştuk. Yani diğer Türkiye'deki diğer ilçe belediyelerini, büyükşehir belediyelerini bilen arkadaşlar tarafından ifade edilen durum, yani Pendik Belediyesi yatırım konusunda, yönetim konusunda ilçelerle kıyaslanmayacak bir belediye. Hatta bazı büyükşehir belediyelerle bile rahatlıkla kıyaslanabilecek yatırımları yapan, proje üreten bir belediye konumumuza geldiğimiz. Elhamdülillah bundan tabii Pendikli olarak gurur duyuyoruz, memnuniyetimizi ifade ediyoruz. Ama bunun yanında hala da yapmamız gereken projeler var, düşüncelerimiz var, gerçekleştirmek istediğimiz düşüncelerimiz var. Dolayısıyla inşallah önümüzdeki dönemde bu projelerle ilgili çalışmalarımızı arkadaşlarımız yapıyorlar. Pendik'in artık altyapı ve üst yapı konusunda yeterli noktaya geldiğini düşünüyoruz ama daha insanlarımızın, burada yaşayan insanlarımızın işte Pendik'e gelen insanlarımızın yaşam kalitesinin artırılması, hizmet kalitesinin artırılması ile ilgili yeni projelere mutlaka ihtiyaç var. Çünkü Pendik gelişen, büyüyen, nüfusu hızlı artan bir belediye, ilçe. Dolayısıyla biz vatandaşın önünde gitmek zorundayız. Vatandaş ihtiyaçları doğmadan önce ihtiyaçlarını görüp onları hazır hale getirmemiz lazım ki vatandaşımız bu konuda hizmeti alma noktasında sıkıntı yaşamasın. İnşallah bunu hedefliyoruz. Bu noktada yani birçok projeyi gerçekleştirdiğimizi söyleyebiliriz. Yani işte spor kompleksleri konusunda sayımızı 14'e çıkardık. 4 tane proje gerçekleştirdik bununla beraber. Bir tanesi yine bir spor kompleksimiz vardı ama sanayi mahallesinde olduğu için onun fonksiyonunu değiştirdik. Orada özellikle sanayi ağırlıklı bölgede ara eleman konusunda sıkıntı yaşandığı için ara eleman yetiştirme konusunda bir merkezimizi oraya hazır hale getirmiş vaziyetteyiz. Belki de şu ana kadar ilçe belediyesi olarak en büyük hibe aldığımız bir projeyi orada şu anda devreye alacağız. Yaklaşık işte 40 milyonun üzerinde bir hibe almak suretiyle orada ara eleman yetiştirecek malzemelerin alınması ve o projenin gerçekleşmesiyle ilgili projemiz inşallah yakın zamanda devreye girmiş olacak ve efendim Kalkınma Ajansı'ndan.
Hibeyi nereden alıyoruz başkanım? Hibeyi nereden?
Kalkınma Ajansı'ndan. Şu anda orada yeni bir ekip oluşturuluyor. Ekip oluşturuyoruz. O ekiple beraber inşallah orasında yavaş yavaş devreye almış olacağız. Yani yeşil alan konusunda söylemem gerekirse sadece bizim dönemimizde. Yani sadece bizim dönemimizde 1.161.000 metrekarelik alan, yeşil alan kazandırdık Pendik'e. Yani bunu 285 metrekaresi Millet Bahçesi, onu da dahil ediyorum. Yanlış anlama olmasın. Ama onun haricinde şu ana kadar 30, yanlış hatırlamıyorsam 36, 38 tane park şu anda Pendik'e kazandırdık. Toplam park sayımız 2017 civarında bir rakama ulaştı. Dolayısıyla kişi başına düşen yeşil alan miktarı Pendik'te 4.78'e çıktı. Bu çok ciddi bir rakam. İstanbul'un ortalamasının üzerinde, Türkiye ortalamasına neredeyse yakın. Yani standart ortalama noktaya gelmiş bulunuyoruz. Yani pasif alanlarla beraber hesapladığımız zaman kişi başına düşen yeşil alan miktarı 10 metrekareye geçti şu anda. Dolayısıyla çevre konusunda da duyarlılığımızı devam ettiriyoruz. Biliyorsunuz sıfır atık ayrışma tesisimiz, katı atık ayrışma tesisimiz Türkiye'de ilk defa yapıldı. Bunun şu anda Türkiye'de ve yani ülkeler arasında bu tesisi ziyaret etmeye gelenler var. Geçen Murat Kurum Bakanımız sağ olsun Pendik'e gelmişti. Ben birkaç tane yerimizi gösterirken oraya da götürdüğümde Sayın Bakanımızın ya bu kadar büyük olduğunu ben beklemiyordum. Niye bunu daha önce biz gelip görmedik? Bundan sonra mutlaka gelelim, bu projeyi geliştirelim, bunun üzerinden yürüyelim şeklinde bir düşüncesi oldu. Dolayısıyla orada da yılda 15.000 ton katı atığı ayrıştırıp Ekonomiye kazandırmaya çalışıyoruz. Yine köy konaklarımızla işte 5 tane köyümüz var biliyorsunuz. Daha önce bir tane köy konağımız vardı. 2 tane köy konağımız daha şu anda hazır hale getirdik. Kurtdoğmuş ve Ballıca'da Kurtdoğmuş'un açılışını yapmıştık. İnşallah önümüzdeki hafta muhtemelen Cuma günü orada da bir açılış değil ama yine köylülerle beraber bir kahvaltı yapacağız. Sizi de davet ederiz inşallah. Orada beraber köy havasını hep beraber almış oluruz. Göçbeyli'de de güzel projemiz şu anda hazır hale getirdik. Orada da bağışçılarımızla beraber inşallah çok güzel bir projeyi, yani köy konağından daha üst seviyede bir projeyi inşallah şu anda imalatına başlamış olacağız. Yani mülkiyetle ilgili çok büyük adımlar attık. Yani şu anda yani iddialı mı olur bilmiyorum ama İstanbul'da herhalde bu kadar mülkiyet meselesini, tapu meselesini çözen, plan, uygulama meselesini çözen başka bir belediye yok. Bildiğim kadarıyla, yani onu da tırnak içinde söylemiş olayım, yanlış anlama olmasın. Çünkü Pendik'in şu anda %95'ini planlamış vaziyetteyiz. Sadece Göçbeyli ile ilgili bir sorunumuz var. Orada da mahkeme olduğu için oraya müdahale edemiyoruz. O da bittiği zaman Pendik'te şu anda yani imar konusunda, mülkiyet konusunda çözülmemiş bir sorun kalmamış olacak. Bu çok önemli bir şey. Neden önemli? Çünkü artık kentsel dönüşümle ilgili bir gerçeğimiz var. Bu gerçeğin yürürlüğe girebilmesi için bu altyapıların bitmiş olması lazım. Yani planların bitmiş olması lazım, uygulamaların bitmiş olması lazım. Her şeyin hazır olması lazım. Dolayısıyla bu noktada biz bu altyapıyı oluşturduğumuzu düşünüyoruz. Yine süreci devam eden noktasal olarak bazı yerlerimiz var. İşte Çınardere'dir, Kemiklidere'dir, Gülyalı'nın altıdır. Oradaki çalışmalarımız artık son noktaya geldi. Yani şu anda resmi sürecin bitmesini bekliyoruz. O süreç bittikten sonra inşallah oradaki meseleler de bitmiş olacak ve bir vatandaşımız bir yerde binasını yenilemek istiyorsa veya yeni bina yapmak istiyorsa rahatlıkla ruhsatını alıp binasını yapma noktasına gelmiş olacak. Bu çok önemliydi bizim için. Biz işte seçim zamanı çalışmalarımızı yaparken vatandaşlarımızın bu konuda çok ciddi serzenişleri vardı. Biz ona istinaden aslında biraz da önceledik bu meseleyi ve sıkı tuttuk. Hamdolsun arkadaşlarımız da güzel bir çalışma örneği gösterdiler. Şu anda toparladık diyebiliriz. Dolayısıyla yani mevcudun korunması, üzerine eklenmesi, hizmet kalitesinin artırılması, insanlarımızın hizmete kolay ulaşması ile ilgili projelerimizi şu anda bir bir yerine getirmeye çalışıyoruz. Belediye binamızı şu anda hızlı bir şekilde, çok hızlı bir şekilde şu anda yürütüyoruz. İhalesini yaptık. Biliyorsunuz daha önce müteahhit çekilmişti. Biz belediye şirketi üzerinden inşaatın durdurmadan yürüyordu. Sonra tekrar bir ihale yaptık. Belediye firmamız tekrar ihaleyi aldı.
Şu anda da çok hızlı bir şekilde 24 saat esaslı neredeyse şu anda hızlı bir çalışma yapılıyor. İnşallah seçime kadar da kabasında çok ciddi bir mesafe kat edeceğimizi düşünüyoruz. Bir de o Aydınlı Caddesi'ne dönen yolda iki tane bina var. Köşede iki tane bina var. Onunla ilgili de vatandaşlarımızla anlaşmayı teklif ediyoruz. Ama anlaşma olmazsa da hızlı kamulaştırma ile ilgili de süreci başlattık. Yani ya vatandaşlarımızı anlaşacaklar bizden yahut da kamulaştırma yapmak suretiyle o iki tane binayı yakmak suretiyle orayı meydanı tamamen hazır hale getirmiş olacağız ve hızlı bir şekilde de binamızı bitirmek istiyoruz.
Geç kalınmadı mı o iki bina için başkanım?
Efendim?
Geç kalınmadı mı o iki bina için?
Şöyle, tabii sadece sen şimdi o iki binayı görüyorsun. O içeride birçok kamulaştırma yaptık biz.
Eyvallah, onlar daha önce halledilmişti. Sadece iki bina.
İşte biz şöyle aslında onunla ilgili planlamamızda biz içerideki binaların kamulaştırmasını bitirdik. Şu ana kadar bitirdik. Orası da nasıl olsa biz bitiririz diye hesap yaptık, anlaşırız diye düşündük. Onunla vereceğimiz, takas edeceğimiz arsalarımız da hazır aslında. İlk önce kabul ettiler, sonra o kabullerinden vazgeçtiler. Biz acil kamulaştırma şu anda kararı alınca onlar tekrar anlaşalım noktasına geldiler. Dolayısıyla karşılıklı anlaşmamazlıktan kaynaklanan bir süreç yaşandı orada. Biz de tabii çok fazla şey yapmadık. Acele etmedik orada, normal sürecine devam edersek zaten yetiştirebiliriz diye düşündüğümüz için çok ısrarcı olmadık ama şimdi artık karar vermek zorundayız. Ya kamulaştıracağız ya anlaşmak zorundayız. Dolayısıyla bu süreçte bitmek üzere toparlanıyor. Belediye binamızı yaptığımız zaman da hakikaten Pendik'e yeni bir merkez kazandırmış olacağız. Yeni bir vizyon projeyi hep beraber kazandırmış olacağız. Dolayısıyla çalışmalarımız, projelerimiz bu şekilde devam ediyor. Gençlerle ilgili biliyorsunuz çok önemli hizmetler yapıyoruz, önemli çalışmalar yapıyoruz. Bunlardan işte Türkiye'de artık örnek almaya başlanan bu eğitime yardım meselesi örnek bir çalışma oldu. Anadolu'da ve İstanbul'un birçok ilçesinde de buna benzer çalışmalarla öğrencilere destek vermeye çalışıyor arkadaşlarımız. Ne yapıyoruz? İşte Pendik'te oturup ilk defa üniversiteye kayıt yaptıran tüm öğrenci kardeşlerimize eğitim yardımı yapıyoruz. Bu sene inşallah 5'er bin lira onlara destek vermiş olacağız. Şu ana kadar yanlış hatırlamıyorsam 5500 civarında öğrenci müracaatı var. Onların tabii kontrolleri yapılıyor. Kontrol yapıldıktan sonra da inşallah hesaplarına 5'er bin lirayı aktarmış olacağız. Ya tüm imkanlarımızla burada yaşayan insanların refahına katkı sunmaya, işte eksiklerini gidermeye, ihtiyaçlarını karşılamaya özen gösteriyoruz. Yine sosyal belediyecilik anlamındaki çalışmalarımızı zaten biliyorsunuz. Orada da yine İstanbul'un en fazla sosyal belediyecilik anlayışıyla çalışan belediyelerinden bir tanesiyiz. Bu noktada yine %8 civarında, 8,5 civarında bütçesinden pay ayıran bir belediyeyiz. Yatırımlarımızla ilgili yine %45'lerdeyiz bütçemizin ama mesela bu seneki bütçemiz şu anda %50'lere doğru gidiyor. Yatırım bütçemiz %50'lere doğru gidiyor. Dolayısıyla Yatırımcı ve sosyal belediyecilik anlamında önceleyen bir belediye olarak çalışmalarımızı devam ediyoruz. Ben özet olarak bunları geçmiş olayım. Karşılıklı soru cevapla inşallah sohbetimizi devam ettirelim diye düşünüyorum.